Of of. Yorulduk. Hem yoruluyoruz hem cebimizde paramız yok. Bir de güneş enerjisi bozulmuş. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Ama Sayın Usta.
Lan kaşımız çıktı.
Ama ya bizi mahvetti, bizi öldürdü.
Ulan karış karıştıra karıştıra. Hı.
Çok yorulmuşsun sen.
Karış karıştıra karıştıra harcın sonuydu.
Vallahi biz de taş taşıya taşıya öyle olduk.
Kendi.
Bittik.
Ya bir de para da alamıyoruz.
Ya para dedin.
Vermiyor diyor.
Ya öyle bizim güneş enerjisi bozulmuş.
Hele dur. Ne yok ya.
He, durmadan damda su geliyor. Arvat durmadan diyor herif böyle yapıyor. Damdan su akıyor. Ya dedim Arvat şeyi çağır ustayı. Ustayı çağırdım diyor 250 istiyor.
Hı.
Ya bakayım cebimde 100 lira var. Lan Arvat nasıl edek? Su gidiyor suya mı yanayım? Damdaki enerjiye mi yanayım? Arvat durmadan böyle yapıyor gözüne ona mı yanayım? Cebimdeki 100 liraya mı yanayım?
Ya patron para da vermiyor. Bizim de hanım tüp almış 125 lira.
He, he.
Tüp almış 125 lira. Tüpçü geliyor. Aygaz, aygaz. E, Tam bizim
Siz ne ayaksınız hayırdır ya?
Ya yorulduk biraz oturak dedik ya.
yorulduk biraz oğlum.
Tamam da siz inşaatta olmanız gerekiyordu. Siz burada ne geziyorsunuz?
Ya bittik biz ya.
Sen neye bittin? Sen neye bittin sen?
Ya
Şu, hele şu gözlere bakışlara bak hele.
Tamam nasıl edek abi?
Tamam da işin başında olmanız gerekir.
nasıl?
Ben nasıl edeyim yani?
Abi yorulduk ya harcın sonuydu ben mahvoldum düştüm burada ya.
Tamam da ben nasıl edeyim? Ben ne yapayım yani?
Ya çalışıyor.
Sen ne? Abi para da vermiyorsun.
Sen?
Çalışıyor para da vermiyor. Bizim güneş enerjisi bozulmuş.
Ha benim de tüp bitmiş tüpçü geliyor tam evimizin önünde aygaz. Aygaz. Ya para istiyor işte adam ne desin yani.
Tamam da veriyor paranızı. Ben nasıl edeyim yani?
E vermedim bu ay maaşımızı almadık.
Ne vereyim?
İhtiyacım var dedim.
Tamam da ben size maaşınızı vereyim gidiyorsunuz lüks yerde yaşıyorsunuz.
Daha verdiğin iki buçuk lira, iki buçuk lira bir ay boyunca iki buçuk lira.
Lüks yerde bir dakika bir dakika bir dakika lüks yerde
He.
Tabi.
biz nasıl lüks yer böyle mi biz lüks yaşıyoruz?
He. Tamam kardeşim git tarlanın bir kenarına bir çadır kur. Elektrik parası yok.
Ee, ee,
Su parası yok.
Ve
Ondan sonra bir kilo bir çuval patates al, bir çuval soğan al, on tane ekmek al, domates al, orada otur kır ye.
ee, ee.
ya Ceylan
Ceylan ne yapacaksın sen? Lamba yak sen benim yerimde olsan ne yapacaksın?
e su
Ya su
Suyu da aa, orada dere akıyor. Derede gidin doldurun için.
Benim bin tane derdim var.
Ne derdin var ki senin? Senin paran cebinde.
Sen akşam işten çıktın evine direkt gidiyorsun.
He?
E ben direkt adamların peşine gidiyorum. Lüks yerde yaşamam gerekir. Otele gitmem gerekir. Pavyonlara gitmem gerekiyor.
He?
E, benim de bana göre çevrem var.
Yani, yani sen gözünü bizim maaşa da dikmişsin herhalde.
He.
Tamam da işinize gelirse
Biz fi, biz fino muyuz? Verdiğin maaş finolara yetmiyor zengin finolarına.
He.
tamam da maaşını al direkt evine gidersen yeter.
Yani bir yere gitmeyek mi?
Bir yere gitmeyeceksin. Gitme lüksün yok.
Zülfü ben bir şey yapacağım.
He. Ne yapacaksın?
Ben bir şey yapacağım. Şimdi sen her gece sen diyorsun eğlenmeye gidiyorum. Hiç ya vicdanın yok mu? Biz ne yapacağız? İnsanız biz.
Baba sen öyle, senin e, şeyin öyle olmuş, benimki böyle olmuş.
Yani ben fakirim diye.
Sen çalışacaksın, ben kazanacağım.
İnsan kazanan. E seni doyuramıyoruz.
Tamam da ben ne yapayım bu kadar inşaatı yapacağım, ben bunu satacağım, para kazanacağım, e satamıyorum. Senin derdin bir tane, benim derdim bin tane.
Ben anlatamıyorum.
Biz anlatamıyoruz bunu.
Yok biz bunu anlatamıyoruz.
Bunun cebi.
Patron sana bir şey değil mi? Patron biz seni çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz.
Hayırdır, ne oldu ki
Yo yo şu
Yo seviyorum.
ayağa kalk.
yo yo yo. Patron!
Lan!
Lan etme lan Lan.
Gelsene lan! Lan! Lan gelsene lan!
Lan.
Patron!
Lan. Lan bunu. Tamam hallettik. Biz buradan kaçak.